Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir parkur haritasında birlikteyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bu parkuru benim kuzenim yapmış. Hastayım arkadaşlar, sesim kötü geliyor olabilir. Onun için kusura bakmayın. Başka diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Şu var arkadaşlar. İleriki zamanlarda başka Minecraft'tan başka oyunlar da çekebiliriz arkadaşlar. Kanalıma da abone olmanızı isterim arkadaşlar. Bunu yaparken beğendiyseniz yapın arkadaşlar. Beğenmediyseniz istediğinizi yapın. Ben karışmayayım arkadaşlar. <coughs> Başlayalım arkadaşlar. Hazırsan şalteri indir ve başla. İyi şanslar. Of be, öf. Niye her seferinde cheat? Niye cheat ama ya? Kurallarda bakalım. Game Mode 1'e geçmek yasakmış arkadaşlar. Bir de blok kırmak yasakmış. Yani şu işlem yasak. Bu işlem. O işlem yasak arkadaşlar. Çitler hadi hadi. Oley be. Arkadaşlar ilk defa geçiyorum. Bir şeyde. Bir kere de ilk defa geçtim arkadaşlar. Bir kere uğraşmayla geçtim. Spawn point çekelim. Arkadaşlar yere düşersek kill yazıyoruz bu arada. Onu söylemeyi unutmuş. Ya bu ne lan? Bu çok garip bir şey olmuş ha. Lan ne oluyor? Lan düştüm. Gerçekten zor arkadaşlar. Ben buradan geçerim falan demeyin. Çünkü o kadar zor ki ben bile yapamıyorum. Tabii ki ben de o merdivenden hiç anlamam. Ama bayağı zor yapmış orayı. Acaba ileriki şeylerde de zor olacak mı? Zorlandın değil mi? Ama dur, daha yeni başladık diyor. Kaktüsler yani 2 katsa veya 3 katsa onları kır diyor bir kalana dek. Biraz canın yanabilir. Dikkat, kaktüs var. Oha lan, ne yapıyorsunuz siz orada? Boş ver. Oha lan, beni fırlatıyor. Ama en sonunda düşersen fıttırırım. Heh. Olmadı.
Arkadaşlar belki biliyorsunuzdur. Yani bilmeyeniniz yoktur. Öyle tahmin ediyorum. Nether'da yani Nether tuğlası ve benzeri şeylerinde ne oluyor lan? Ana ölmedim. İşte Nether taşları gibi ve benzeri şeylerde arkadaşlar spawn point çekilmiyor. Yani bilginize. Ben bundan böyle geçsem ne olur? Hiçbir şey. Arkadaşlar burada diyor ki yanmadan buna bakma. Tabii biz yandık. Eğer yanmışsan anlarsın, geri dön. Yani yandım mı böyle dur geleceğiz galiba arkadaşlar. Ve buna yani arkamızı dönmemizi söylüyor. Çünkü böyle devam edersek yine en başa gideriz. Spawn point. Hatta ben kendim de çekeyim de spawn point'i. Heh. Hadi bakalım, yine iyisin, neredeyse bitti. Ama bu bayağı zor olacak, son görevmiş. Allah'ım ya. Arkadaşlar tabii ki ben bunda hiç iyi değilim. <gasps> Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ananın bip bip bip. Ulan var ya, yeter ama ya. Arkadaşlar en sonunda burayı geçeceğim. Çünkü arkadaşlar çok sıkıcı, öyle diyeyim ben size. Ana, haha, bak sayesinde kurtuldum. Allah belanı versin senin. Arkadaşlar bu arada ben küfür etmiyorum. Bir marifet diye söylemiyorum arkadaşlar. Yani gerçekten küfür etmeyi sevmiyorum arkadaşlar. Ya arada bir ama çok fazla mesela sinirlendiğimde, kızdığımda küfür edebilirim arkadaşlar. Ama şimdi bu kadar sinirlendim. Oldu mu şimdi? Ama harbi döveceğim ben bunu. Sen kaşındın valla. Ama bana acımıyorlar ki ya. İnsan şuralara basınç plakası koyar. Biz de shift'e basıp şöyle geçeriz yani. Arkadaşlar bu böyle yarım saat veya bir saat geçer. Ama yani şimdi yapamazsam delireceğim. <sighs> Arkadaşlar bir dakika.
Tamam arkadaşlar, geldim. Uf ya. Çok hastayım arkadaşlar. Ama en sonunda küfür edeceğim bak. Ya o vurmuyor, o vuruyor ya. Bu ne ya? Yeter. Şimdi ciddi oluyoruz. Allah belanı versin. Arkadaşlar şimdi de geçemezsem gerçekten game mode'da geçeceğim. Çünkü çok sıkıldım. Ben bu parkuru hiç sevmiyorum. Son görev de ne son görevmiş ya. Hoppa. İşte bitti. Düğmeyi vur ve ödül diyor. Yayla ok yok. Ok var da yay yok. Öf ya, onda mı yay alacağım arkadaşlar. Çünkü yay koymayı unutmuş. Bir de bize 10 tane yeter. 14 oldu. Hatta 3 taneyle vuruyordum ama. Şöyle yapalım. 1. Orada zaten şey yapıyor arkadaşlar. Tabi arkadaşlar bu büyük bir ihtimal kendi kanalının adını koymuştur. Aynen dediğim gibi de oldu. Arkadaşlar Game Life TR'ye abone olun. Tabii ki arkadaşlar bu benim kanalım değil. Ben ileriki zamanlarda kanalımı ismini buraya koyacağım ve yeniden bunun videosunu çekeceğim. 4 tane ok kalmış. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik Game Life TR'yi kullanıyorum arkadaşlar. Ona abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.